Buraya kadar hepsini yaparlar ama buradan sonra gerçekten başarılı insanlar ve kafa yapısı farklı olan insanlar geçer. Çünkü herkesin yaptığı konu bunu yapmaktır ama hiç kimse uygulama aşamasına geçiş yapmaz. Herkese merhaba arkadaşlar. Para kaybetmenizin altında yatan belirli sorunlar vardır. Bu sorunları çözüme kavuşturduktan sonra bütün yatırımcılar piyasalardan para kazanabilir. Önemli olan konu bu sorunların tek tek çözüme ulaşması. Şimdi kimse piyasalara ilk başta girdiğinde herkes mükemmel değildi. Herkes her şeyi bilmiyordu. Fakat bunları çözmek için emek sağlıyorsanız, ki bu videoya geldiyseniz sağlıyorsunuz demektir. Bunları çözdükten sonra sizin de bütün kapılarınız başarıya doğru açılacaktır. Bütün engeller ortadan kalkacaktır ve siz de başarılı bir yatırımcı, para kazanan bir yatırımcı olabileceksinizdir. Bu videomuzda para kaybetmenin başarısızlığın anatomisinden bahsedeceğim ve bunu nasıl çözüme kavuşturacağımızdan bahsedeceğim. Bu sistemin amacı başarı yolunda ilerleyen yatırımcıların sorunlarını tek başına çözme aşamaları. Yani herhangi bir destek olmadan sadece tek başınıza kendi sorunlarını çözebilirsiniz. Bütün traderların veya yatırımcıların artık neyse fark etmez problemi veya bir sorunu vardır. Şimdi ilk başta biz bu problemi farkına varmamız gerekiyor. Yani benim farkına varmam gereken durum ne? Benim problemim ne? Benim sorunum ne? Ben yeteri kadar para kazanamıyorum. Ben elimdeki sermayeyi iyi değerlendiremiyorum. Ben kazancımın, yani beklentimin altında kazanç yapıyorum. Mesela buradaki sorun para kazanamıyorum veya başarısızım. Ben başarılı olmak istiyorum. Para kazanamıyorum. Şimdi bu sorunu bulduktan sonra ben bunun farkında olmam gerekiyor. Evet, ben gerçekten para kazanamıyorum. Elimde bir miktar para var. Ben bunu değerlendirmek istiyorum fakat bu sorunun farkında bile değilim. Bakın bu çok önemli bir aşama. Çünkü eğer bir sorunu çözmek istiyorsanız öncelikle bunun farkında olmanız gerekiyor. Yani bilgi sizin sorununuzu çözmez. Bak sen teknik analizde örnek veriyorum trendi şöyle çiziyorsun. Şöyle çiziyorsun. Ya trendin doğru çizilimi şu şekilde. Bunu bilmen sana para kazandırmaz. Senin öncelikle sorunun farkında olman lazım. Çünkü Instagram hesabım üzerinden e, kişilerle, takipçilerimle birazcık iletişime geçiyorum. Birazcık konuşmak istiyorum. Genel olarak insanlar ne yapıyor? Genel olarak insanlar nasıl paralarını yönetiyor diye konuşmak istiyorum. Şimdi karşılaştığım en büyük sorunlardan bir tanesi kişinin kendi başarısızlığının farkında olmaması. Yani buradaki mantık şu. Konuşuyoruz. Merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? Tecrübeleriniz nelerdir? Nerelere yatırım yaptınız? Vesaire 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 konuştuk. Ee, işte Doruk hocam, Doruk Bey veya Doruk beş yıldır, on yıldır piyasadayım. Ee, ben bu piyasada kendimin iyi olduğunu düşünüyorum. Tabii güzel, süper. Yani her şey çok güzel gidiyor buraya kadar. Peki ortalama sermayeniz ne kadardı? Ne kadar sermayeniz vardı, yatırım yaptınız? İşte beş yüz dolarlık sermaye sahibiyim, bin dolarlık sermaye sahibiyim. E, e, on yıldır piyasadasınız. Nasıl bin dolarınız var hala? Demek ki bir şeyler yanlış gidiyor. Ama işte para çektim, onu yaptım, bunu yaptım. Hayır, siz, siz başarısızsınız. Bu kadar basittir.
Yani bunu eğer on yıllık, üç yıllık, dört yıllık, beş altı yıllık deneyiminiz varsa ve hala daha bin dolarda kaldıysanız siz başarısızsınız. Normal bir yatırımcının trade yaparak veya yatırım yaparak bin dolara gelmesi, tamam mı? Elinde de diyelim iki yüz üç yüz dolarlık bir sermaye olsun. bin dolara gelmesi eğer iyi bir tradersa ortalama iki ay alır. Gerçekten risk oranını doğru bir düzeyde ayarlayarak, birazcık daha fazla risk alarak, riske edebileceğimiz parayı biraz arttırarak bin dolara gelmemiz bizim için hadi diyelim altı ay olsun. on yıl değildir ama. O yüzden öncelikle sorunun farkında olmamız gerekiyor. Farkında olduktan sonra bakış açımızı değiştireceğiz. Farklı bakış açısındaki kişiler daha farklı şeyleri görecektir. Zaten buradaki mantık şu. E ben onu biliyorum. Hayır, bilmiyorsun. Teknik analiz dediğimizde, risk yönetimi dediğimizde, psikoloji yönetimi dediğimizde birden fazla alt başlık vardır. Yani sen şunu biliyorsun. Teknik analizde destek direnç çizmeyi. Ama bunu nasıl kullanman gerektiğini bilmiyorsun. Veya destek direncin nasıl doğru çizildiğini, bunun matematiksel olarak nasıl hesaplandığını, bir mumu ele aldığımızda bunun nasıl matematiksel olarak hesaplandığını bilmiyorsunuz. Bu kadar basit aslında. Yani her bilgiyi ismine bakarak, sadece kitabına bakarak, adını biliyorum diyerek ben bunu biliyorum demek olmuyor. Bu bilgilerin farklı yorumlanma biçimi vardır. Bu sebeple öncelikle kendi kafa yapınızı, kendi bakış açınızı birazcık daha farklılaştırmanız gerekiyor. Bildiğiniz yoldan değil, bilmediğiniz yollara bütün her şeyi araştırarak giriş yapmanız gerekiyor. Sonrasında problemi analiz etme aşaması. Farkındalıktan sonra ben problemi fark ettim ve problemi analiz ediyorum. Neden para kazanamıyorum? Benim asıl sorunum ne? Evet, benim ka-, yaptığım durum neydi? Para kazanamıyordum. Benim ana problemim bu. Bunun altındaki problemleri analiz ediyorum. Yani neden para kazanamıyorum? Ve bunu da parçalara ayırıyorum. Neden para kazanamıyorum? Mesela duygularımı yönetemiyorum. İşlemden daha erken çıkış yapıyorum veya daha geç çıkış yapıyorum. Bilgim zayıf. Bilgimin gerçekten iyi olduğuna güvenmiyorum ve, e, bir şeyler öğrenmezsem para kaybetmeye devam edeceğim. Başkalarını dinliyorum. Ahmet, Mehmet, o bu bu bir şeyler paylaşmış. İşte o hisseye dalacakmışız, o hisseden çıkacakmışız. Ee, işte bütün herkes yüzde yüz doğru biliyormuş. Ben de o insanların kuyruklarından, peşlerinden takılayım, e, ve para kaybetmemeye çalışayım. Bunlar birazcık hikaye unsuru olacaktır arkadaşlar. Burada yapmamız gereken konu, bir konuyu öğrenmeden bu konuyu uygulama aşamasına geçiremezsiniz. Bu kadar basittir. Yani ben şimdi, e, mesela bir uçağa binsem, ya pilotçum sen işte in, ben uçağı kullanacağım. E, eğitimim var mı Doruk? Yok ama kullanırım. Neden? İşte sosyal medyada kaydırıyordum en son. E, baktım işte o böyle yapıyormuş, sağa çeviriyormuş direksiyonu. E kardeşim tamam sağa çevirdin de soldan bir rüzgar yersen ne olacak? Ne yapacaksın biliyor musun? Bilmiyorsun. O zaman düşürürsün uçağı, olmaz. Yani bir konuyu bilmeden atılmak, hele finansal konularda paranız söz konusu, para söz konusu burada. Bu konularda çok önemlidir. Ben bunu ahmaklık olarak görüyorum birazcık daha. Yani benim bilgim yok ama bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Yanlış. Problemi analiz ettikten sonra, bunları da parçalara ayırdıktan sonra benim ana unsurlarım, çözmem gereken esas konular bunlar olacaktır. Daha sonrasında çözüm yolları araştırmaya başlıyorum. Yani benim çözeceğim konu, şurayı bir silelim. Benim çözeceğim ana konu burası.
Ben bunları çözmem gerekiyor. Bunlar benim için ana elementler olacaktır. Sonra bunların çözüm yollarını araştırıyorum. Çözüm yolları, düşünce. Bu aşamada eleştirel düşünceyi bir kenara bırakıp sen yanlış biliyorsun, sen öyle yapıyorsun, o böyle yapıyor, bu böyle. Hayır. Bu konuyu birazcık daha derinlemesine araştırmam gerekiyor. Yani birine yanlış demeden önce senin çok iyi olman gerekiyor. E çok iyi değilsen kardeşim birine yanlış deme. O yüzden de burada bizim bu konuyu farklı bakış açılarıyla araştırmamız gerekiyor. Ahmet ne diyor? Mehmet ne diyor? Başka bir hoca ne diyor? Başka bir öğretmen ne diyor? Bu eğitimi aldım, bu eğitim ne diyor? Diğer eğitimi aldım, diğer eğitim ne diyor? Buradaki bütün bilgileri toplayarak siz kendi potansiyelinizi ortaya çıkartabilirsiniz. Bu aşamada eleştirel düşünceyi bir kenara bırakacağız. Yaratıcı ve geniş bir yelpazede fikir üretmeye odaklanacağız. Ben bu konuyu nasıl çözebilirim? Bu konunun çözüm yolu gerçekten nedir? Bu çözüm yolunu daha önce uygulayanlar var mı? Aynı yoldan geçen kişilerle konuşmak ve en hızlı yolu değerlendirmek. Çünkü benim amacım vakit kaybetmek değil. üç yıl geçti, beş yıl geçti, hala bin dolarım var. Bunlar olmayacaktır tabii ki de. Benim amacım burada hızlı bir şekilde, kardeşim sen bu sorunu çözdün mü? Evet çözdün. Nasıl çözdün? Şöyle çözdün. Tamam, o sorunu bana ver. Neyse bedeli fark etmez. Bu sorunu bana ver. Ben bu sorunu çözeyim. Çünkü para kazanmam meselesi burada. Burada para kazanmak istediğimden dolayı benim bu sorunu çözmem gerekiyor. Sonrasında e, burada eğitimli olabilirim. Mesela çözüm yoluna baktığımızda bilgim zayıf. Sonrasında ne yapabiliriz? Eğitim alabilirsin. Bu kadar mantıktır. Yani düşünce, ben önce sorunu tespit ettim. Sorunu çözüm yollarına ayırdım. Çözüm yollarına düşünmeye başladım. Eğitimli olabilirim. Çok basit. Sonrasında eğitim araştırmasına gelirim veya videoları izleyebilirim. Kendimi bu konuda geliştirebilirim. Makaleler okuyabilirim. Bu şekilde yapabiliriz. En iyi çözümü seçme. Çözüm yollarını ayıkladık. Mesela birincisi makale okumak. İkincisi YouTube videosu. Üçüncüsü Udemy eğitimi. Dördüncüsü e, Trading Club diyelim. Beşincisi başka bir eğitim. Altıncısı başka bir eğitim. Tamam, bunları ayırdık. Çözüm yolunu seçmemiz gerekiyor. Doğru değerlendirme yapmamız lazım. Hangi çözüm sorunlarımı en hızlı ve en kapsamlı derecede çözer? Bir makale okuyorum. Bu makale benim sorunumu, para kazanmamın önündeki engeli hemen çözebilir mi? Ben bunu okuduktan sonra tamam ben para kazanabilirim diyebilir miyim? Bana sorarsanız diyemezsiniz. YouTube videosu izledim, bir video izledim ve ben bundan sonra para kazanmaya başlayabilir miyim? Hayır, bana sorarsanız tekrardan yapamazsınız. Ondan sonrasında başka bir Udemy eğitimi aldım. E işte çünkü neden Udemy eğitimi aldın? E altmış lira çok ucuz. E, bu benim sorunumu çözebilir mi? Bana sorarsanız çözemez. Burada yapmanız gereken konu doğru bir değerlendirme yapacaksınız. Hangi e, çözüm yolu sizi en hızlı ve en kapsamlı derecede çözecek? Yani buradaki konu bizim için tekrardan vakit kaybetmek diye bir şey yok. Hemen para kazanma aşamasına geçmem lazım çünkü. En hızlı ve kapsamlı olacak. Yani burada kapsamlı dediğimiz sadece bir şey değil, birden fazla ayağı öğrenmeniz lazım. Çözümü uygulama aşamasına geçirmek ve harekete geçmek. Evet, bu benim sorunumu gerçekten çözeceğini düşünüyorum.
Ee, bu benim e, sorunumu hızlı bir şekilde ve kapsamlı bir şekilde çözeceğini düşünüyorum. Daha sonrasında yapmanız gereken harekete geçmek. Nokta basit. Artık buradan sonra düşüneceğim, bakayım, edeyim, bahaneler, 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 bahaneler biriktikçe sizin tekrardan yapacağınız konu, burayı çiziyorum. Bakın buradan sonrası artık şurası, bakın şu aşama, buraya kadar anlattığım bütün aşamalar neredeyse bütün insanların yaptığı, tamam mı? Yani yüz kişi varsa yüz kişinin de yüzü bunu yapar. Benim sorunum bu. Ben bunu nasıl çözebilirim? Ben iki tane eğitime bakayım. Ben üç tane oraya bakayım. YouTube videosu izleyeyim. Onu yapayım, bunu yapayım vesaire. Buraya kadar hepsini yaparlar. Ama buradan sonra gerçekten başarılı insanlar ve e, kafa yapısı farklı olan insanlar geçer. Çünkü herkesin yaptığı konu bunu yapmaktır ama hiç kimse uygulama aşamasına geçiş yapmaz. Yani ben bir şeyleri değiştireyim kardeşim. Benim hayatım bok gibi gidiyor. Ben para kazanamıyorum. Ben bunu yapamıyorum. Ben bu konuda başarısızım. Ben bunu öğreneyim ve uygulama aşamasına geçeyim kimse demez. Eğer kendinizi diğer yüzde doksandan birazcık farklı görüyorsanız ve bu konuyu tedavi etmek istiyorsanız neler yapmanız gerektiğini anlatıyorum. Birinci aşama uygulama ve eylem. Somut bir eylem planı. Bu sorunu çözmeye nereden başlayacağım? Ben bu sorunu çözmeye nereden başlayacağım? Artık uygulama aşamasındayım. Yani öyle ne yapacağım, ne edeceğim değil. Tık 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 sorun çözeceğim. Bu kadar. Akıllı insanların yaptığı belirli şeyler vardır. Ee, bunu ben de yaparım, bunu benim gibi insanlar da yapar, bunu akıllı insanlar, zengin insanlar bunları yaparlar. Nedenini açıklayacağım. Bazen problemleri çözmek yıllar alabilir. Bu sebeple bu problemi çözecek biriyle çalışmak sizin zamanınızı size bırakır. Yani mantık şu. Eğer siz sıfırdan başlayıp belirli bir seviyeye gelmeniz için altı yıl geçmesi gerekiyorsa siz şunu yaparsınız. Ya kardeşim sen altı yıllık bilgiyi bana üç bin liraya, on bin liraya, yüz bin liraya sat, tamam mı? Ben bunu iki ayda geçeyim. Yani zengin insanların ve gerçekten hızlı uygulamaya geçmek isteyen kişilerin düşündüğü şey budur. Şimdi bana mesela örnek veriyorum bir iş teklifi geliyor veya bir şeyi öğrenmem gerekiyor. Ben şuna bakıyorum. Bu adam benim problemimi altı yıl sonra benim kendim çözebileceğim şeyleri bana iki ayda çözmemi sağlar mı? Sağlar. O zaman hiç fark etmez. Buradaki bedelin ne olduğu önemli değil. Çünkü zaten bana altı yıla baktığımızda ben iki ayda çözüyorum. Geri kalan bütün e, aşamalarda, geri kalan bütün sürelerde para kazanmaya başlayacağım zaten. O yüzden ben neden uğraşayım ki altı yıl? E, oradan oraya dolanacağım, buradan buraya deneyeceğim, para kaybedeceğim, onu yapacağım. Adam zaten sorunumu çözüyor. Direkt ne yapmamız gerekiyorsa yapalım. Bu adamı kiralayalım, bu adam bize bu bilgileri versin. Bitsin, bu kadar basit. Sonrasında da değerlendirme aşaması. Değerlendirme aşaması şudur. Ben sorunumu çözdüm. Artık sorun bitti. Ortada kalmadı. Ya başkasıyla çalıştım çözdüm ya da kendim araştırmalarımla vesaire vesaire zaten ne yapmanız gerektiğini bahsettik. Burada çözdüm. Değerlendireceğim. Takip sürecim çözümün işe yarayıp yaramadığını veriler ile test edeceğiz. Yatırım şans oyunu değildir. Veriler her zaman hayatımızı kurtaracaktır. Yani ben bu çözümü aldıktan sonra benim sorunum neydi? Para kazanamıyordum.
Ben para kazanamama çözümünü aldım. Mesela örnek verelim. Trading Club'a katıldım veya Doruk Gençer'den birebir eğitim aldım, birebir mentörlük aldım. Ben bu sorunumu altı ay içerisinde çözdüm. Sonrasında buraya geldim ve benim sorunum artık çözüldü. Tamam. Şimdi ben bunu uygulayabiliyor muyum? Kendimi takip edeceğim. Ben buradan buraya geçerken para kazanma aşamasına geçebildim mi? Geçemedim mi? Neden geçemedim? Benim mi uygulamadığım bir şeyler var? Çünkü bazen öğretilenler, anlatılanlar doğru olsa bile kişinin kendi yaptığı hatalardan dolayı da tekrardan para kaybedebilirsiniz. O zaman ne yapacağım? Benim burada hatam ne? Farkındalık aşaması, problemi analiz etmek, çözüm yolları araştırmak, en iyi çözümü seçmek, uygulama aşamasına geçmek, değerlendirmek. Problemler bitmez. Size şöyle bir şey anlatayım. Eğer problemler bitseydi bütün işler, hiçbir işletme iş yapamazdı. Çünkü bütün işletmelerin ortak noktasında, bir iş yaparak para kazanmanın ortak noktasında problem çözmek vardır. Eğer ben sizden kendi eğitim ücreti talebimi istiyorsam, bu kadar bir ücret istiyorsam emin olun o sorununuz zaten çözülecektir. Eğer bu sorunu çözemiyorsanız sizden kaynaklıdır. Sizden kaynaklı sorunları çözemiyorsanız da artık burada yapacağımız hiçbir şey yoktur. Bunu nasıl çözeceğinizi araştırmanız lazım. Çünkü şimdi şöyle bir şey anlatayım. Ee, mesela herhangi bir tütün ürünü kullanmak zararlı. Ama kullanıyorum. Ama zararlı. Bak ben sana bunun nasıl kullanmaman gerektiğini anlatabilirim. Neler yapmaman gerektiğini anlatabilirim. Ama bunu yapıp yapmamak senin elinde. Bu kadar basit. Eğer akıllıysan ve gerçekten hedefine ulaşmak istiyorsan, para kazanmak gerçekten istiyorsan o zaman bunları yapman gerekiyor. Bu kadar basittir. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bu sistem içerisinde kendi sorunlarınızı, kendi problemlerinizi nasıl çözeceğinizi anlatmaya çalıştım. Buradaki mantık basit. Bütün problemlerinizde, bütün sorunlarınızda bu aşamaları step by step uygulayarak, yani adım adım uyguladıktan sonra siz de başarılı olabilirsiniz. Bütün sorunlarınızı ortadan kaldırabilirsiniz. Tek bir yeri tekrarlayacağım. Siz bu sorunların çözümünü, anahtarını, taktiğini, ipucunu artık neyse ne alsanız bile eğer bunları hayata geçirmiyorsanız, eğer bunları uygulama aşamasına geçirmiyorsanız o zaman artık burada kimsenin yapacağı bir şey yoktur. Siz zayıf bir karakterdesinizdir ve sizin bu işte başarısız olmanız gerekiyordur. Para kazanmak olabilir, işletme olabilir, ne olursa olsun fark etmez. Kendinize çok iyi bakın. Aşağıdaki linklerden Trading Club ve birebir mentörlük eğitimlerine bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.